Ayı ve yan kapışıyor, evet. Hangisi daha çalışkan? <laughs> hangisi daha toplu? Hangisi daha söz dinler? <laughs> hangisi daha e, telefon bağımlısı? <laughs> e, hangisi daha yemek seçer? Hangisi daha çalışkan? Sürekli Su, sorulormuşsun ya. Deftere baksana. Hangisi daha e, uslu? <laughs> e, hangisi daha çapkın? <laughs> hangisi daha çok para harcar? <laughs> evet, evet, evet.